Evet, şimdi de jawline dolgusundan bahsedeceğiz. Yani çene belirginleştirme dolgusu. Yani bunda biraz kendi şahsi fikrimi koymak istiyorum. Yani bu herkes için uygun bir yöntem değil bence. Herkesin çenesinin aşırı derecede belirginleşmesi. Özellikle bayanlarda küçük yüzlü bir bayanın çenesinin çok belirginleşmesini çok estetik bulmuyorum. Ama bazen gerçekten çene kıvrımları, çene köşesi, şu bölge çok belirsiz insanlar var. Bunlar genellikle küçük alt çenesi olan, geride alt çenesi olan kişilerdir. Tabii geride alt çene daha çok cerrahi yöntemle tedavi edilmesi gerekiyor ama zor bir işlem olduğu için tercih etmeyebilirler. İşte o gibi durumlarda üst yüz daha büyük, alt yüz çok küçük kalıyorsa çeneyi belirginleştirmek, bir bayan için söylüyorum, bence uygundur. Ama erkeklerde çene çok karakteristik bir şeydir. Yani çenenin belirgin olması istenen bir şeydir. Mesela o durumda da mesela çene dolgusunu daha mantıklı buluyorum. Ama her kadına çene dolgusunu mantıklı bulmuyorum. Çünkü bu hatları sertleştiren bir görüntü yaratabilir. Nasıl yapıyoruz bu dolgu işlemini? Genellikle bu angulus dediğimiz çene köşesini belirginleştirecek. Oradaki çenenin altındaki gıdı bölgesini kamufle edecek, çenenin gerideliğini kamufle edecek şekilde çene kemiği üzerine ramus dediğimiz kenardan başlayarak burada çene ucuna kadar bir bölgeye uygulama yapıyoruz. Genellikle hani 4 tüp civarı dolgu yeterli olur. Kişinin yüzü daha büyükse, çenesi biraz daha gerideyse 5 tüp olabilir. Bazen bunun yerine yağ enjeksiyonu da tercih edebiliyoruz. Yalnız miktarları belli bir sınırda tutmak gerekiyor. Hani abartmamak lazım. Ve yapılan bölgede derinde bir bölge olması lazım ki kemik üzerinde o tuzaklansın, o şekilde kalsın şeklinde. Bir başka önerim de dolgularla ilgili. Tabii ki bu dolgular belli bir süre sonra kayba uğruyor, yani azalıyorlar. Bu süreyi, yani en azından işte size verilen süre bir sene ise, 1,5 sene ise bunun tamamen geçmesini bekleyerek dolgu yaptırmakta fayda var. Çok hafif azaldığında devamlı devamlı dolgu yapılması hani bu şeyin dengesini bozabilir. Bunu bu şekilde devam edilirse sonuçlar daha kalıcı ve daha sağlıklı olur.